Son bireysellik oyununu kazanan Ogeday Girişken'i tebrik ediyoruz efendim. Kendisi bekleneni gerçekleştirdi ve Hilmi Cem'in ismini söyledi. Survivor'da düello alev alev yanıyor. Batuhan Atakan'ı söyledi. Hilmi Cem Ogeday'ı söyledi. Merve maalesef en kötü performansla düelloya girdi ve son olarak da Ogeday Hilmi Cem'in ismini verdi. Hilmi Cem, Merve, Ogeday, Atakan. İşte düello böyle olacak. Murat abicim neler söyleyeceksiniz?
Furkan Dede, bu geceye efsane bir şarkının sözleriyle başlamak istiyorum. Gözlüğümü takıyorum.
Buyurun.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım, yenilmedim, buradayım.
Dertlerim.
Kim bu adam? Kim o? Ogeday Girişken dedi ki bugün yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım, yenilmedim, buradayım ve ben daha ölmedim dedi. Meydanı kimseye boş bırakmam, boşuna heveslenmesinler dedi. Size bir günlük mutluluk yeter dedi. Ve Atakan Gücü ne yaptı? Atakan Gücü dün öylesine zafer sarhoşuydu ki Atakan Gücü neler yaptı? Kutlamalar yaptı. Mekan kapattı.
Aa!
Sabaha kadar eğlendiler.
Nerede?
Nerede derken yani mecazi anlamda söylüyorum. Nerede diye bir şey yok.
Haberimiz olsaydı biz de giderdik.
Ama genelde biliyorsun böyle futbol takımları şampiyon falan olduktan sonra sabaha kadar eğlenirler. Mekan kapatırlar. Sabaha kadar eğlenirler. Zafer sarhoş oldular. Ama Ogeday Girişken dedi ki stop! Bir kendinize gelin dedi. Take it easy dedi. Ne oluyorsunuz ya dedi. Ben buradayım dedi. Ben daha yıkılmadım. Ben Ogeday Girişken'im dedi. Herkes ne zannetti biliyor musunuz? Ogeday Girişken'in pili bitti zannettiler. Nasıl ki kumanda böyle basarsın, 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 basarsın. Herhangi bir hareket olmaz. Sonra gidip pil alır geri gelirsin. Ogeday...
Olmaz. Pili almadan önce böyle kumandanın arkasında biraz oynayınca birkaç kere de öyle birkaç gün götürüyor, hafta bile götürüyor.
He.
Ben biliyorum o taktiği.
Ogeday Girişken ama ne yaptı biliyor musunuz? Benim pilim bitiyor gibi o da öyle hissetti. Çünkü son zamanlarda çok iyi performans gösteremiyordu. Dedi ki bir dakika durun dedi. Gitti pili değiştirdi. Ogeday Girişken geri geldi. Efsane geri döndü. Efsanenin geri dönmesi rahatsız etti mi Atakan Gücü'nü? Çok fena rahatsız etti. Atakan Gücü'ndeki suratlar asıldı. Kıpkırmızı oldu. Konuşmalar değişti. Hareketler değişti. Enteresan enteresan tavırlar çıkmaya başladı ortaya. Ve Ogeday Girişken'in bu gelişi onları inanılmaz rahatsız etti. Peki Ogeday Girişken'in gelişi rahatsız ederken bu olayların başlamasında baş mimar kimdi?
Yılın senaryo yazarı var. Yılın senaryo yazarı kim o? Batuhan Karacakaya.
Batuhan Karaca.
Yılın senaryo yazarı. Öyle bir senaryo yazdı ki şu anda o film Oscar'a aday. Ve Oscar'a aday olan filmde Batuhan Karacakaya öyle ünlü, öyle ünlü simaları topladı ki gişe rekorları kıracak film. Şu anda bütün dünya, Türkiye, her yer o filmi konuşmaya başladı. Senaryo inanılmaz. Filmde kimler oynuyor? Al Pacino, Marlon Brando, Richard Gere, 3 tane erkek ve Charlize Theron.
Oo. Oo. Oo.
Bir de kadın var. Charlize Theron, Merve.
Bir kere bu ekibin olduğu bir film ben hiç görmedim bu zamana kadar. Muhteşem bir film olmalı bu.
Abi ya işte senaryoyu Batuhan Karacakaya yazdı. Batuhan Karacakaya ne yaptı biliyor musun? Yürüyordu Batuhan, yürürken pat bıraktı, hop gitti.
Ama sizi zora sokacak bir soru soracağım şimdi.
Sor.
Bu filme bir de isim lazım ama. Ya.
Come back.
Mahşerin dörtlüsü.
Come back Ogeday and
Evet. Evet.
His hands.
Evet.
for inanılmaz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, devam et.
For inanılmaz action film.
Bas. Action. Bravo Murat abi.
<laughs>
Böyle bir film ismi sinema tarihinde görülmemiştir. Ne Hollywood ne Bollywood.
Come back Ogeday and senarist Batuhan.
Böyle bir şey olmaz. Evet. Yo. Peki o zaman Murat abi son bir kapanışta şöyle istiyorum sizde.
Evet. Söyle.
Muhteşem bir dörtlük yazmışsınız ama bu şarkı melodisiz okunmaz.
Evet.
O yüzden
Ama o zaman abi sen ama beraber eşlik edin bana.
ama hayır olmaz olmaz. Bu şarkıyı şimdi siz okuyun.
Lord hiç eşlik etmiyor.
Hayır Murat abiciğim bakın siz bunu yazan sizsiniz.
Murat abi sen ne istersen yapacağım.
Yani sevgili Mahsun Kırmızıgül bunu okuyordu. Siz de gözlüğünüzü çıkarın ve o ifadelerle ben size eşlik edeceğim. Ben eşlik edeceğim. Ama o duygusallığı istiyoruz sizden şu anda bütün Türkiye.
Ama hepsini söyleyemem. Sadece şunda üç şeyini söyleyebiliyorum. Diğerini nasıl?
Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Zalimlere.
Yenilmedim, buradayım, ben Ogeday'ım.
Bravo! Bravo Murat abiciğim. Murat abi evet tebrik ediyoruz Hanzade Hanım, buyursunlar.
Yani istesek şöyle bu hafta kahvelerimizi koyalım, <clears throat> geçelim düellonun karşısına bir şeyler izleyelim desek ne izlemek isterdin Hanzade desem bana herhalde az çok bu dörtlüyü koyardım. Mükemmel yani bir deli bir kuyuya taş attı, bin akıllı çıkaramadı misali oldu. Batuhan'la başlayan müthiş reste rest geliyor. Ogeday'ı sokuyorlar. Ogeday diyor ki siz beni soktunuz ama ben de buradayım. Hop geliyor o da bir rest yani reste cevap.
Mükemmel hikaye yani gerçekten yazılmış bir senaryo kıvamında yarışmacılarımızın hepsini tebrik ediyorum. Tek tek hem bize sohbet edecek veriler sağladıkları için hem seyir keyfi hem de yarın akşam iple çektirdikleri için. Ve de Merve de <clears throat> en kötü performanstan dolayı girmiş oldu ama artık şu dönemde en kötü yarışmacı diyebileceğimiz biri olmadığı için 10 numara bir mücadele bizi bekliyor. Bugün ilginç maçlar vardı. Yani böyle birazcık düellonun fragmanları vardı diyebilirim. Mesela baktığım zaman Ogeday'ın aslında sayı verdiği <clears throat> tek rakibi, yani Nefise'ye de bir sayı verdi sanıyorum ama en çok sayı verdiği diyelim, yani 3-2 biten maçı Atakan'la oldu. Bakıyorum Ogeday kimle eşleşecek düelloda? Atakan'la. Yani aslında en iyi ve en kötünün eşleşmesini görüyoruz ama artık eşleşmeler öyle bir şey ki oyunun içinde de mesela sıralamada birinci ile sonuncu eşleşiyor. Ama bazen çok aralardan biri final oynuyor. Sonuncular tur atlıyor, birinciler ilk turda eleniyor gibi. Bu bireysel dokunulmazlıklarda çok fazla sürpriz oldu. Eğer bugün soracaksan baştan söyleyeyim, tahminim yoka yakın. Hani gerçekten şu an artık tahminleri çok zorlama noktasına geldi Survivor. Her şey olabilir. Her türlü sonucu görebiliriz diyorum ama şu açıdan mutluyum. Gerçekten çok büyük bir emeği olduğu için. Konumuz bu akşam Ogeday tabii öncelikle ama 5 ayın bir emeği var ve hani düşme yaşamadan, hani psikolojik düşmesinden bahsetmiyorum ama performans anlamında bu çocuk hani ayağına taş değmeden yarıştı. Dolayısıyla son bu haftadan önceki haftalardaki bir düşüşünden dolayı açıkçası üzgündüm. Hani bütün yarışmacılarımıza tabii ki eşit mesafedeyiz ama Ogeday o düşüşü hak etmiyordu. Şu an Murat abi mükemmel bir şarkıyla girdi. Yıkılmadım ayaktayım diyebildiği için Ogeday'ı da ellerinden öpüyorum.
Buyursunlar İhsan Bey.
Tabii ki öncelikle her gece olduğu gibi kazananı bir tebrik etmek lazım. Zor bir mücadele sonucu, yani zor bir gün sonucu aslında. İlk günkü Batuhan'a benziyor. İlk turda Hilmi Cem, ikinci turda Atakan, üçüncü turda da Nefise. Gerçekten çok ciddi rakiplerle oynayarak kazandığı için Ogeday'ı tebrik ediyorum. Ondan sonra da sisteme uyduğu için, racona uyduğu için, kısasa kısas yaptığı için de ve geri adım atmadığı için de tebrik ediyorum. Evet, biri ateşi yaktı. Ondan sonra devamı geldi. Karşı taraftan da aynı şekilde bir cevap gelmişti. Tekrar bu taraftan bir cevap geldi. Kimse korkmadan açıkçası bu hafta oyunlarını oynadılar. Kartlarını oynadılar. Ben tebrik ediyorum. 3 şampiyonu da, daha doğrusu 3 gün kazananı da bugün tebrik ediyorum. Çünkü hepsi bence çok doğru adaylar seçtiler. Bugün mesela Ogeday da kazandıktan sonra böyle bir günün üstüne kalkıp da bir başka isim söyleseydi yakışık almazdı. Yani dünün ve ondan önceki günün sonucuna uydu bu iş.
Ondan sonra da tebrik etmem gereken birileri daha var. Seda'yı, Nefise'yi, Yunus Emre'yi ve Batuhan'ı tebrik ediyorum. Son 7'ye kaldılar. Turu geçtiler. Diğerleri şu an <laughs> deli gibi bir mücadele içerisindeler.
Özellikle Batuhan, başlatan Batuhan'dı yani.
Yani Seda, Nefise, Yunus Emre, Batuhan. Hele Yunus Emre sessiz sedasız bir tane tur geçerek hiçbir şeyde etliye sütlüye karışmadan kimse de onun ismini anmadı.
Yunus Emre.
Müthiş bir son 7'ye isim yazdırma oldu. Bu arkadaşları tebrik etmek lazım. Bir oyun içerisindeyiz. Bunlar da bu oyunu doğru oynuyorlar. Bakıyorlar ki orada millet birbirine sıkıyor. Hiç girmiyorlar aralara. Devam edin siz böyle çok iyisiniz diyorlar. Tatlı tatlı usul usul gidiyorlar. 7, 6, 5 bakarsın finale gider böyle bu dörtlü. Bu işler belli olmaz. Sonuçta çok sıkı bir pota var. Çok sert bir pota var. Hak ettik biz bu potayı. Yani bu hafta öyle bir Survivor, yani 3 gün öyle bir Survivor izledik ki gerçekten ben artık düelloda da böyle inanılmaz bir Şampiyonlar Ligi final öncesi tam bir Şampiyonlar Ligi düellosu izleyeceğimizi
Yarın Şampiyonlar Ligi gecesi oldu yani resmen.
aynen tamamen Şampiyonlar Ligi gecesi oldu. Çok güzel bir gece olacak. Önce Survivor Şampiyonlar Ligi.
Yani Acun abinin de açıklamalarına binaen 19.45'te Survivor başlayacak. Düello ile başlayacak. Muhteşem bir düello sizleri bekliyor. Hemen arkasında Şampiyonlar Ligi final maçı olacak. Yani akşam eve girer girmez TV8'i açıyorsunuz. Başka herhangi bir şey yapmıyorsunuz.
Uyuyana kadar.
Arada mutfağa gidebilirsiniz. Lavaboya gideceksiniz, gidebilirsiniz. TV8 devamlı yarın ekranlarda açık olacak diyoruz. Buyursunlar.
Ve tabii ki yine en başa döneceğim. İlk güne döneceğim. Bütün bu olayın çok güzel söylediniz. Senaristi Batuhan. Aslında Batuhan belki de ilk gün böyle sert bir aday seçmeseydi, böyle başlamasaydı bu pota böyle şekillenmeyecekti. Bu potayı korkusuzca Batuhan başlattı. Ve bakın Batuhan'ın ismi yok orada. İşte bazen cesaretin de ödüllendirilmesi bu oluyor. Yani bir şekilde sen ilk gün cesur bir hareket yapıyorsun. Ondan sonra gün geliyor bir bakmışsın şampiyonlar herkes içeride ama sen yoksun. Tebrik ediyorum. Ayrıca tebrik ediyorum. Sonuçta son 7'ye kaldı o isimlerin arasında olduğu için.
Hani böyle kalabalık kavgalarda ilk olayı başlatan ortadan kaybolur ya, aynı onun gibi bütün mahalle birbirine girdi abi.
Cesaretin ekmeğini yiyor.
İlk hani topunu kim aldı falan filan, o çocuk yok ortada. Nerede o çocuk?
Gazı döktü abi. Kibrit çöpünü attı kayboldu.
<laughs> Ya eyvallah.
<laughs> Ortalık yanıyor şu an. Şimdi çok güzel yarın izleyecek düelloyu.
Bu arada
İzleyecek. Buyurun.
İhsan, Yunus Emre'den bahsetmişken şöyle bir şey düşündüm bugün izlerken. Mesela farz edin ki 2 haftadır Survivor izliyorsunuz. 10 gündür. Yok, hatta 2 haftadır da diyebilirim. Böyle sezonun başını kaçırmışsınız. 2 haftalık seyircisiniz. Mesela o insanlar Yunus Emre ile ilgili bir fikir sorsak mesela ne sessiz sakin çocuk, hiç ağzı var dili yok.
Tabii canım askerden geldin başladın izlemeye.
Performansı kötü de değil, iyi de değil ama arkadaşları da seviyor herhalde. Hiç ona dokunan da yok. O belli ki adanın mülayim böyle efendi sessiz çocuğu diyecekler ki ben Yunus Emre'yi severek yorumlayan bir yorumcu olarak tanıyamaz hale geldim. Yani artık Yunus Emre'den bahsedeyim diyorum, bahsedemiyorum çünkü bir hani arada konseyde böyle bir cümle söylüyor, o kadar. Duymuyoruz bile sesini. Belki o taktik de hani ya ben gittim bayağı da ilerledim. Bak adım sanım da çıkmıyor. Ben böyle sessiz kalayım dedi herhalde diye düşünüyorum.